Merhaba sevgili Başaklar. Evet, Mayıs ayında bakalım sizleri neler bekliyor. Şu ana başlığa bir bakalım. Çok diyor uzun zamandır beklediğiniz bir evlilik teklifi varsa, hani düşündüğünüz aklınızdaki kişi ya da tanıştığınız o kişiden ve burada e, kısıtlandığınız, belki de baskılandığınız ya da istediğiniz gibi işlerinizin yürümediğini e, düşünüyorsanız, burada e, bunların artık gün yüzüne çıkacağını, net göremediğiniz o durumların, bakın şurada ikisini de göstereyim. Net göremediğiniz o durum, e, bulanık bir durumu gösteriyor burası. Bu e, eğer sırlar varsa bunların ortaya çıkacağını söylüyor. Şimdiye kadar net göremediğiniz, neden böyle, neden gelmediğini, e, sebeplerini öğrenebilirsiniz. Çok açık ve net çıktı. Bazı kişilerin bir kadın tarafından, bilhassa şurada kalemimi de alayım. Şurada bir e, kadın tarafından sizin işlerinizin e, engellendiğini, arkanızdan işler çevrildiğini, ay kartı var, belirsizlikler sizlere yaşattıklarını, arkadan kuyunuzu, gizli düşmanlıkları da anlatır. Burası gizli düşmanlıkları anlatıyor çünkü burada gizli olan kapı, kapılarınız kapanmış. Birileri size e, nasibinizin gelmesi, gelmesini engellemiş diyebilirim. Çok açık ve net. Bu insanın gerçek yüzünü, kim olduğunu, artık sizi üzen, yani bakın burada sizi üzen kişinin kim olduğunu, gerçek yüzünü görebilirsiniz. Diğer yönden evlilikle alakalı yedinci ev, bakın burada da sözleşme çıktı. İki defa sözleşme. Artık Başakları bir evlilik bekliyor. Yani yükseleceksiniz, istediğiniz o arzuladığınız o kişi geliyor diyor. Aşk var, başlangıçlar var. Burada iki kişi ya ya iki nasibiniz çıkacak ya da artık oyalanmanın, e, oyalanmayı şöyle zamanınızı çalan o insanları tamamen bertaraf edeceksiniz ve burada karar, sizden karar vermenizi bekleyecekler bu insanlar. Artık aşk kim geliyorsa karşınıza. Burada diyor ki Azizlen yıldız kartı, şans var, evlilik var, tek, evlilik teklifi var. Lakin burada karar vermeni, vermeniz gerekecek. Yüzde yüz gelecek diyor. Çok emin e, konuştu kartlar. Evet, bu belirsizlikler ortadan kalkacak. Bu sırlar ort- e, şeyi ortaya dökülecek. Kim olduğunu göreceksiniz. Ve bir insanın artık e, bu insanları tamamen hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Burada bir bitiş gösterdi. Gizli düşmanlıkları yapan kişileri artık oraya bir sınır çekeceksiniz ve hayatınızdan çıkaracaksınız. Evet, şansınız artacak burada. Bir para gelişi var. Para, e, e, finansal durumunuz e, düzelebilir. Bakın burada paralar geliyor. Bir kupa kralı geliyor belli ki. Sizi seven ve size derin duyguları besleyen bir kupa kralı var.
Diğer yönden burada sağlık eğer sorunu yaşadıysanız, bakın kupa yedilisi, kupa yedilisi, belirsiz bir sağlık sorunları varsa bunun da artık düzeleceğini, şifalanacağınız ve iyileşeceğiniz e, sürece geçeceksiniz. Evet, sistem bunun farkında diyor. Verbindung nach oben. Yani sistem sizin için devrede ve istediğinizi ayağınıza getirecek diyor. Vallahi çok güzel, harika. Yani bu sizi üzen kişiler artık hayatınızdan tamamen çıkacak. O belirsiz, göremediğiniz gizli düşmanlıklar, arkanızdan her ne iş çevrildiyse onların da ortaya çıkacağını ve onların da sizin hayatınızdan tamamen gideceğini söylüyor. Yani harika. Harika. Şimdi size kalmış bir şey. Burada evlilik diyorsanız, evlilik bekliyorsanız onun gerçekleşeceğini ve yüzde yüz geleceğini söylüyor. Evet, şurada da bakın fareler var. Artık bu kaygılar, bu düşünceler kılıç dokuzlusuyla yani nedir o negatif düşünceleri tamamen yok oluyor. Bu insanlar hayatınızdan gidince her şey daha netlik kazanacak diyor. Evet, gelecek planları yapacaksınız. Bakın çok sağlam gelecek planları yapılacak. Evet, burada tılsım, yani bu fırsat size geliyor ve elinize, kucağınıza düşecek diyor. Burada çok güzel fırsatlar var. Eğer iş e, anlamında, kariyer anlamında yükselme gibi, terfi gibi ya da bir atama gibi bir e, söz konusuysa, bir iş söz konusuysa bunun da size verileceğini. Yani şimdi şöyle, iş kartı pek çıkmadı ama eğer e, işinizde birileri sizin arkanızdan iş çevirdiyse, yerinizde gözü olduysa bu insanın da işten çıkarıldığını duyabilirsiniz. Böyle bir durum da gösterdi. Yani siz tekrardan işe e, haklılığınız ortaya çıktığı anda sizi tekrardan işe alacaklar diyor. Yani hepsi güzel çıktı. İnşallah burada da bir e, melek kartı çektim. Ne diyor? Affet. Yani bu durumu affedeceksiniz, kapatacaksınız yani. Tamamen üzerine bir e, bir şeyi örtüp ya da silip çıkartacaksınız bunları e, hayatınızdan. Affet. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, hafifliğini ve huzurunu yaşa diyor. Evet. Burada affedip artık yolunuza bakacaksınız. Sevgili Başaklar, her şey güzel olsun, gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, dostça kalın, hoşça kalın.